Merhaba arkadaşlar, bugün Spanning Tree'yi kapatırsam öler miyim sorusunun cevabını bulacağız. Önemli bir network ağı için. Çok basit bir örnekle anlamaya çalışacağız. En başta Spanning Tree'nin ne olduğundan bahsedelim. Spanning Tree Layer 2'da bulunan bir yapı. Switchler ve işte cihazlar arasında gereksiz döngülerin oluşmasını engelliyor. Bu gereksiz döngüden kastımızın ne olduğunu birazdan göreceğiz. İşte kendi işlerinde farklı versiyonları var. STP, PFCT Plus, RSTP, MSTP gibi detaylarına gerek yok. Hemen yapılandırmamıza başlayalım. En başta sistemi yeni kurduğum için her şey varsayılan olarak ayarlandı. MAC adresleri boş bilgisayarların, switchlerin, bilgisayarların IP adresini falan hepsini ayarladım. Hemen bir bakalım Spanning Tree'mize. Spanning Tree. Gördüğünüz gibi Spanning Tree Enable durumda aktif. Hepsi iletiyor. Güzel. Bir de root'muş işte. Diğer switch'imize de bakalım. Hızlıca. Show spanning tree. Gördüğünüz gibi burada da enable durumda. İşte adresi burada, bilmem ne bilmem ne, hepsi okey. Şimdi bunları kapatalım. Hemen nconf t no spanning tree VLAN 1. Bakalım kapattık mı? Show spanning tree. Gördüğünüz gibi spanning tree yok diyor. Böyle bir arkadaş bizde yok diyor. Şimdi buraya da gelelim. Enable conf t no spanning tree. Hayır, no spanning tree VLAN 1. Tamam, bunda da kapattık. Bir bakalım hızlıca. Show spanning tree. Gördüğünüz gibi no spanning tree diyor. Okay. Devam edelim. Şimdi bir bakalım bilgisayarlarımızın IP adreslerine. IP config. Gördüğünüz gibi IP adresimiz, MAC adresimiz. Bunlar burada dursun. Küçültelim. Hop. Hop. Güzel. PC2'mize bakalım hızlıca. Hop. IP config. Gördüğünüz gibi bu da 10.1.1.2 ile yapılandırıldı. Hop, şöyle küçültelim. Dursun. Şimdi simülasyon modumuzu açıyoruz. Hemen gereksiz, bizi ilgilendirmeyen protokolleri kaldıralım.
Bunları gerek yok kaldırmaya. Burada sorun oluşturacak bir şey yok. Okay. Şimdi PC1'den bir ping atalım. PC2'mize. Bakalım, merhaba diyelim. Ping 10 1 1 1 2. Tamam, paketimiz oluştu. Paketimizi hemen bir inceleyelim ki ilerleyen vakitlerde nasıl değişiklikler olacağını anlamamız için çok iyi olacak. Gördüğünüz gibi destination adresi FFFFFF broadcast adresimiz. Zaten paket nereye gideceğini bilmiyor şu an. O yüzden MAC adresimiz 0. Biz onu yönlendireceğiz. Burada daha önemli bir şey yok. İlerleyelim. Gördüğünüz gibi switch 1'a ulaştı. Switch 1, switch 2'ya iletecek. Ve gördüğünüz gibi iki paketimiz var şu an. İki paket neden oluştu? Çünkü switch 2 geldiği yer dışında diğer portlardan gönderecek aldığı paketi. Bakalım buna. Hatta şöyle gönderelim. Sonraki aşamaya görelim. Durdurdum. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Ulaşması gereken yere ulaştı. Buna bakalım. Gördüğünüz gibi target MAC adresimiz doğru ulaşmış. Bu pakette işimiz bitti. Ama gördüğünüz gibi tekrar paket çoğaldı. Yine iki tane bağlantı noktasına gönderecek. Birini switch 2'ye, birini bilgisayara. Fark ettiğiniz gibi zaten mesaj PC1'dan geldi. Otomatikman drop ediyor. Kendi kendisine merhaba diyemeyeceği için drop etti. Ve gördüğünüz gibi mesaj switch 2'ye gitti, ikinci mesaj. Onu da tekrar çoğalttı. Tekrar PC2'ye gitti. Tekrar çoğaldı. Gördüğünüz gibi durmadan çoğaldı, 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 çoğaldı. Burada gereksiz bir CPU tüketimi oldu. Bu da network için çok korkunç bir şey. Tamam. Loop'un ne olduğunu gördük. Bu sonsuza kadar gidiyor. Sistem network ağı çökene kadar böyle gidiyor. Hemen resetleyelim. Şimdi normalde nasıl olması gerekirdi ona bakalım hızlıca. Bir tane yapalım. Spanning Tree'mizi tekrar aktif edelim. Nconf t spanning tree VLAN 1. Hemen bir bakalım. Exit, exit.
Bana spanning tree'mi göster. Ve gördüğünüz gibi root olarak tekrar geldi spanning tree'miz. Tekrar aktif hale geldi. Şu anki durumu listening, yani daha yeni açtığım için onda sorun yok. Buradan da hemen aktif edelim. And conf t spanning tree VLAN 1 diyelim. Hemen exit, show spanning tree. Gördüğünüz gibi burada da yine aynı modda ayarlanmış durumda. Aktif edildi. Şimdi tekrar paketimizi gönderelim. Yine ping atalım. Bir dakika. Tekrar simülasyon modumuzu alalım. Okey. Şunları kapatak. Tamamdır. Şunun gitmesini bekleyelim. Tekrar kapatıp açalım hatta. Şimdi oldu. Okey. Yine ping atalım. Ping 10.1.1.2. Gönderelim paketimizi. Gördüğünüz gibi ICMP paketimiz geliyor. İletiliyor. Gördüğünüz gibi tekrar göndermedi. Drop etti. Ve hedef adresine ulaştı. Oradan tekrar karşılık olarak dönüyor. Bakalım bu bilgisayardan. Gördüğünüz gibi şöyle hızlandıralım. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi trafik gerçekleşti. Bundan daha kötü bir duruma düşermiş. Bir de bu en basic topoloji. Daha büyük sistemler olduğunu düşünürsek, düşündüğümüzde çok büyük sorunlara sebep olabilir. Spanning Tree'nizi kapatmayın.